Herkese merhaba arkadaşlar. İlk videomuz, ilk kanalımızla karşınızdayız. Ben Homebro'nuz HomeBros. HomeBros kanalına hoş geldiniz efendim. Evet arkadaşlar, ilk kanalımızda, ilk videomuzun yeni başlangıç serüveni Half-Life iki. Sizlerle birlikte bu oyunun tabii ki de dünyaca bilinmesi ve çok oynanmasından dolayı oynamak istediğim ve ilk videosu olmasını istediğim oyuna başlıyoruz. Half-Life ikiye hoş geldiniz. İyi seyirler efendim.
Rise and shine, Mister Freeman. Rise and shine. Not that I wish
Başladık da. Tamam, başladık da çok ses çıkıyor.
to imply you have been sleeping on the job. No one is more deserving of a rest, and all the effort in the world would have gone to waste until, well, let's just say your hour has come again. The right man in the wrong place can make all the difference in the world. So wake up, Mister Freeman. Wake up and smell the ashes.
Anlamlı katılım. Evet. Para sesi çok yüksek. Böyle düşürelim. Hı. Ben sesi birazcık daha kısacağım. Kusura bakmayın. Biraz acemilik olacak tabii ki de.
I didn't see you get on.
Seni bindiğini görmemiştim. Evet, ben de bilmediğimi görmedim. Çünkü direkt buraya ışınlandım. Half-Life bir eğer oynadıysanız biliyorsunuz ki son bölümde G-Man bizi yakalıyor. Bizi bir yere hapsediyor. Biz bir uzayda e, bu işi kabul ediyoruz. Sonrasında Half-Life ikide bizi tekrardan yolluyor.
No matter how many times I've been relocated, I used to.
O zamanlar bir türlü buna alışamadım. Şu an dünyayı Combine'lar ele geçiriyor.
End of the line.
Combine'lar değil, G-Man ele geçiriyor.
Welcome.
O ne ya? Ah, kör oldum lan.
Welcome to City seventeen. You have chosen or been chosen to relocate to one of our finest urban centers.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne kadar güzel gelişmiş. Evet.
I thought so much of City seventeen that I elected to establish my administration here.
Ulan. İlk uyarı,
But this stuff is all I have
The
uzaklaş.
left.
Citadel so thoughtfully provided by our benefactor.
Bakın elimdeki tek şey. Oğlum adama ne vuruyorsun lan?
All right, I'm
I've been proud to call City seventeen my home.
Ha? Hayırdır oğlum?
And so, whether you are here to stay or passing through on your way to parts unknown, welcome to City
Allah gel. Dur oğlum, sakin ol. Tamam, sakin olacağım. Sakin ol. Kavga çıkartma.
Were you the only ones on that train?
seventeen. You're safer here.
Ah! Oğlum hayırdır lan, sen kimsin lan? Pardon abi. Aynen. Aynen kral. Aynen.
Ne oldu, sen bana mı vuracaksın? Ha? Vurdun mu bana? Ha? Vuracaksın bana. Aynen. Yargılanmaya hazırlandım şu an kral. Gel bakayım ha. Aa, <laughs> Aa kafam. Hop. Hop. Tak. Hadi Allah'a emanet.
Welcome.
Öleceğim tamam.
Welcome to City seventeen.
Tamam. Hoş bulduk kral.
You have chosen or been chosen to relocate to one of our remaining urban centers.
Evet, burada taşınmayı seçtim.
So much of City seventeen that
Hmm, çok çok uzun ya, çok uzun.
Doctor Breen again?
I elected to establish my administration here.
I was hoping I'd seen the last of him in City fourteen.
Aa, Doktor Breen burada mı? Alo.
It has also
Too loud.
Alo, ben burada kaldım.
Base of
provided
Lan
operation.
our benefactors.
sökmüşüz adam.
I've been proud to call City seventeen my home.
Devam edelim. Allah'a sağ olun. Buradan mı gidiyorum?
And so, whether you are here to stay or passing through on your way to parts unknown, welcome to City seventeen.
Sen sil benimle gel. Geliyorum kral. Selamünaleyküm. Burada.
It's safer.
Ne tekliyorsun abi? Abi ne tekliyorsunuz abi? Buradan gideceğim. Burada mı? Konuşmalar mı? Niye? Abi. Merhaba.
This must be a mistake. I got a standard relocation coupon just like everybody else.
Abi ne yapıyorlar? Sorgulama mı? Abi sorguya alacağız arkadaşlar. Geldik buraya ama. İçeri gir. Girmesem olmuyor mu? Ama abi ne kızıyorsun? Kan var ama burada. Bir yardım ihtiyacım var mı? Hayır yok. Geri çekil. Tamam oturdum abi. Bunun için biraz gizli ama. Abi kafanı atarım. Tamam.
About that beer I owed you.
Ulan.
It's me, Gordon, Barney from Black Mesa.
Ah Barney.
Sorry for the scare. I had to put on a show for the cameras. I've been working undercover with Civil Protection.
Aynen. Aynen. Adam nesin sen Barney ya?
Can't take any longer. They'll get suspicious. I'm way behind on my beating quota.
Aklımı aldın lan. Aklımı aldın oğlum. Aklımı çeldin.
Yes, Barney, what is it? I'm in the middle of a critical test.
Sorry, Doc, but look who's here.
Doktor. Doktor ne yapıyorsun doktor?
Great Scott!
Doktor.
Gordon Freeman! I expected more warning.
Tabii.
Yeah, you and me both, Doc. He was about to board the express to Nova Prospekt.
Az da az daha No Prospect'e biniyordum.
Barney, what do you intend?
Ha.
I'm thinking, I'm thinking.
Alyx is around here somewhere. She would have a better idea how to get him here.
Oh, as long as he stays away from checkpoints, we should be okay.
Ha.
Listen, I gotta go, Doc. We're taking our chances as it is.
Evet oyunu oynadım ama sanki oynamamışım gibi yapıyorum. Daha zevkli oluyor arkadaşlar. Size de tavsiye ederim.
Good to see you.
Seni de görmek güzel.
Okay, Gordon.
Oğlum.
You're gonna have to make your own way to Doctor Kleiner's lab.
Evet şu an engel yedim yani. Şöyle yaklaşacaktım ama neyse.
Oh, man, that's what I was afraid of. Get in here, Gordon, before you blow my cover.
Yoksa kim olduğunu mu anlayacaklar? Allah'a emanetsin.
Pile up some stuff to get through that window and keep going till you're in the plaza.
Tamam.
I'll meet up with you later.
Nesneyi mi al?
Hop, aha. Yükleniyor geldi. Yüklendi. Evet. Neredeyiz ya? Kapıları kapatalım arkamızdan biri gelir. Ga
Let me read her letter received.
Şu tekne kutuyu alma.
Dear Doctor Gordon, why have
Aldım. Sonra çöp kutusuna at.
you
Attım. Aa. Lan gülüyor bir de la. Şimdi gidebilirsin diyor. Oğlum ağzına yüzüne vururum var ya.
Thank you for your concern. Of course, the question one of the basic biological impulses, all its associated hopes and fears for the future of the species.
Döverim ha. Enayi seni. Evet gidelim. Tren, tren, tren.
I also detect some unspoken
Abi ne diyorsun Allah aşkına ya? Buradan mı gideceğim?
Do our benefactors really know what's best for us? Was our right
Merhaba, kolay gelsin.
You'll have to wait your turn like everybody else.
to make this kind of decision for mankind?
The line starts at the end.
Merhaba. Sıra arkadan başlıyor.
Let deactivate the suppression system and let us read again.
Tamam abla ne kızıyorsun ya? Merak ettim. Selam.
Allow me to address the anxieties underlying your concern, rather than to answer every possible question you might have
Etmiyorum ya. Bana mı vuracaksın? Bana mı vuracaksın? Aa vurdu. <laughs> Pardon abi. Pardon. Pardon abi. Merhaba. Aa, abi niye vuruyorsun abi? Abi niye vuruyorsun abi?
Let us consider the fact that for the first time ever, as a species,
Abi niye vuruyorsun? Abi şaka yaptım. <laughs> Allah. <laughs>
in our image. This simple act embodies human potential.
Oğlum sen hayırdır?
It requires radical rethinking and revision of our genetic inheritance.
Lan yürü git.
It also requires planning and forethought direct opposition to our moral instinct.
Lan yürü git. <laughs> Za. Tamam tamam gidiyorum gidiyorum. Tamam. Tamam gidiyorum.
I find it helpful at times like these to remind myself that our true enemy is instinct.
Tamam gidiyorum pardon. Oha.
Instinct was our mother when we were an infant species.
Wow.
Instinct coddled us, kept us safe in those hardscrabble years while we hardened our sticks, our first glimpses of a meteor fire, and stared at the shadows that leapt upon the cavern's wall.
Ne oğlum, binaya bakıyorum. Abi ne yapıyorsun? Binaya bakıyorum. Yasak mı binaya bakmam? Kral. Tamam ediyorum ya.
But inseparable from instinct is its dark twin, superstition.
Allah Allah.
Instinct is inextricably bound to unreasoning impulse. And today we clearly see its true nature.
Abi beni rahat bırakacaksın mı artık?
Instinct has just its irrelevance.
Kör oldum ya. İkide bir beni çekiyor.
It will not go down without a bloody fight.
Selamünaleyküm. Niye?
Instinct would inflict a fatal injury on our species.
Abi hayırdır?
Instinct all
Allah Allah. Selamünaleyküm. Tamam devam edeceğim de ne yapıyorsunuz? Oğlum hayırdır lan? Bak oğlum kafana vurdum. Abi. Vuracak bir şeyim olsa hepinizi öldüreceğim. Merak etme sen. O ne oğlum? Tak. Tak.
Abi minigun minigun falan var. Hiç bulaşmayalım bunlara. Bunlar bir tararsa ölürüm direkt. Evet harika. Güzel. Merhaba. Devam et. Abi bir saniye, adamı öldürmüşsünüz ama. Abi bir şey soracağım. Adamın ayakları niye öyle kalmış? Adamı dövdünüz mü, adamın ayakları mı öyle? Tamam kral, ne kızıyorsun? Allah Allah. Ben anlamadım, bu nasıl bir şehir ya? Ne, ne olmuş ülkemize? Beyler arkanızda.
How it always starts. First the building, then the whole block. They have no reason to come to our place. Don't worry, they'll find one.
Sebep bulurlar tabii oğlum, adamlar ülkeyi fethetmişler. Anne mi? Tamam. Bak beni ikide bir çekiyorsun. Oğlum sapık mısın? Manyak mısın? Git ya. X O X X. X X O O X X O X. Salacakta salabiliyoruz mu? Harika bir oyun ya. Eski meski ama. Bak. Yeter artık, beni çekip durma. Kafana böyle vururum. Gel buraya. Kafana, kafana böyle vururum abi. Yeter artık. Beni çekip durma. Nereden gideceğim ben? Unutmuşum oyunda ya. Buradan mı? Tamam. Allah'ım yarabbim, her yerde move move move. Al sana move. Bir saniye pardon. Ayakkabı. Konuşma lan. Konuşma. Move move move. Nereye move? Hayır loading yine. Kapı sesleri çok güzel. Kapı sesi falan. Bisiklet. Alayım bisikleti, kaçayım. Asansöre bile kilit vurmuşlar abi. Asansörü bile kullanamıyoruz.
Fit to suppress our right.
Tamam sakin. Tamam. Sakin.
All its associated woes and fears I also detect some.
Ne olduğunu bir görsem olma.
Do our benefactors really know what's best for us?
Aa.
Oh, I thought you were a cop.
Gives them the right to make decisions.
Abla bir saniye, bunu buldum. Bu ne? Bunu, bunu gidip şey mi takacağım ben şimdi bir saniye? Oley be. Arkadaşlar eksik parça buldum. Eksik. Oha abi sen nasıl geri geliyorsun? Daha gitmedin mi geri?
Ah, takamıyoruz mu bunu? Ah lan. Ben belki bir başarım kazandırır diye getirdim buraya kadar ama takamıyormuşuz arkadaşlar. Bunu sallayabiliyorduk değil mi? Böyle döndürebiliyorduk. Oley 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 oley. Bir saniye bir saniye. Bir saniye. Oley oley. Oley oley oley. Bu deneyeceğim lan. Ha bir dur la bir dur. Lan durur musun bir saniye? Bir dur, bir dur bismillah. Oğlum bir dur. Hah, lan. Yok olmuyor arkadaşlar. Başaramadık. Sen de bak beni ikidir çekiyorsun. Oğlum kör oldum artık, çekme lan. Lan yeter yeter yeter. Yeter. Çıktın beni yeter. Aga neymiş bu, ikide bir beni çekiyor ya. Nerede kalmıştık? Nereden girmiştik? Şuradan mı? Hala oradalar mı ya? Tamam.
I can't take it anymore.
Everything's gonna be okay.
Böyle çıkaralım.
What am I going to do?
Televizyondan dinlemeyelim.
Think of something.
Böyle bir şey var mı? Yok.
When is it all going to end?
Don't worry.
Merak etme. Ben, ben sonra getireceğim.
It's all right.
Hayır, bölgede yanlış hesap tespit edildi mi?
Hey, you! In here!
Geldim.
Head for the roof! There's no time to lose!
Aa geliyorlar. Abi uyan uyan. Uyan lan.
Civil protection!
Sivil koruma mı?
Get in here, quick! Keep moving! Head for the roof!
Abi girdim. Abi çıkıyorum. Ne oluyor? Aa, karnım mı? Lan adamı vurdular. La beni de vuracaklar. Aa! Oğlum. Anasını satayım. Aa polis geliyor. Abi vurma dur. Arkadaşlar. Aa, vurma vurma. Aa vurulduk. Bu da bizim hala peşimizde ya. Sapık anlamış demek ki bizim ne şey olduğumuzu. Şikayetçi mi? Oyun bile dedi çok konuşuyorsun diye. Ne? Abi pardon. Gelme, gelme, gelme. Ne oldu oğlum? Za. Oğlum baga mı girdik? Lan. Aferin lan. Oh. Abi sen. Over here mı?
No, you don't.
Oğlum ne oluyor?
Tahta kırılması mı? Hı. Adamları dövüyor, tahtalar kırılıyor. Ay kral.
Doctor Freeman, I presume.
Yes sir.
We'd better hurry. The Combine can be slow to wake, but once they're up, you don't want to get in their way.
Bence de. Aman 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 aman. Neler yaptın böyle ya?
Kleiner said you'd be coming this way. <laughs> I don't think it occurred to him that you might not have a map.
Kusura bakmayın yani yeni geldim. Haritamın olmaması normal değil mi sizce de? Lütfen.
I'm Alyx Vance. My father worked with you back in Black Mesa. <laughs> I'm sure you don't remember me, though.
Evet hatırlamıyorum. Babanızı çalıştım. Babanız bu şey değil mi?
Man of few words, aren't you?
Çok konuşkan biri değilim evet. Lütfen bayanlar önden. Buyurun. Buyurun. Bu ne? Born.
Remember him from Black Mesa?
Doğmak.
Your old administrator.
Tabii ki hatırlıyorum canım.
Don't get my dad started on Doctor Breen.
Neye tıkladın lan? Oha. Çok iyi. Evet göz göze kaldık şu an. Harika.
Funny, you showing up on this day in particular.
Evet. Yani niye sermeyeyim ki? Şifre öğrenebilir miyim? altı iki bir mi?
We've been helping people escape the city on foot. It's a dangerous route to my father's lab, through the old canals. Today, we're finally on the verge of having a better way.
Nasıl bir yol? Yani ne gibi bir yol?
Here, let me buy you a drink.
Olur olur. Ya çok susadım biliyor musun ya? Koşturmaca bana büyük bir susatma yaşadı.
Oh, and by the way, nice to finally meet you.
Ah lamba da bulduk. Başarım verdi. Ha, ben de seninle tanıştığıma çok memnun oldum da niye bana yalan söylüyorsun? Ben buradan belki de su içeceğim. Belki de susadım. Oy.
Blast that little... Where did she get to?
Oha. Çok iyi lan.
Lamar!
Adamlar teleportu bulmuşlar.
Uh-oh, everything all right, Doctor Kleiner?
Oh, hello, Alyx. Well, uh, almost all right.
Vay be.
Lamar has gotten out of her crate again.
Lamar kim abi?
If I didn't know better, I'd suspect Barney of trapping and... My goodness. Gordon Freeman.
Ta kendisi.
It really is you, isn't it?
I found him wandering around outside. Bit of a troublemaker, isn't he?
We owe a great deal to Doctor Freeman, even if trouble does tend to follow in his wake.
Öyleyimdir. Sağ ol sağ ol. Dur yazayım şuraya.
I must say, Gordon, you come at a very opportune time. Alyx has just installed the final piece for our resurrected teleport.
<laughs> I can't take any credit for
Maşallah abi bu ne böyle?
Nonsense. Your talents surpass your loveliness.
<laughs> Let's just see if this thing works, okay?
Well, is he here?
Bakalım. Burada buradayım.
There you are. Man, Gordon, you stirred up the hive.
Buradayım kral. Sağ olasın.
Yapıyoruz öyle şeylerimiz var ya.
We can't keep him here long, Doc.
Bu ne lan?
It'll jeopardize everything we've worked for.
Dun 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 dun.
Barney, he's coming with me.
That's right, Barney. This is a red letter day.
Aha.
We'll inaugurate the new teleport with a dummy transmission.
Gördünüz mü G-Man arkadaşlar?
You mean it's working? For real this time?
Adam yok.
Because I still have nightmares about that cat.
Ah bu G-Man var ya.
No, no, there's nothing to be nervous about.
What cat?
We've made major strides since then. Major strides.
What cat?
<laughs> Ne kedisi?
Doc, since he's not taking the streets, you might as well get him out of his civvies.
Ne kedisi?
What? Oh dear, you're right. I almost forgot. Barney, I'll give you the honor.
Huh. I gotta get back on my shift, but okay.
Vay. Ne yapıyorsun kral orada ya? Evet arkadaşlar bir onur duruş alalım.
Here we go.
Aa o ne lan?
Damn it, get it off me!
Lan headcrab değil mi bu? Lan bana atlıyor. Oğlum, öldür lan şunu.
Lamar!
I thought you got rid of that pest.
Lamar mı?
Certainly not. Never fear, Gordon.
Ulan adam köpek gibi eğitmiş lan.
She's debeaked and completely harmless. The worst she might do is attempt to couple with your head. <laughs> Fruitlessly.
Get that thing away from me!
Yani
Here, my pet. Hop up. No, not up there. No, no.
oğlum o insanları zombiye dönüştürüyor lan. Nasıl eğittin bunu?
Those are quite fragile. Oh, fie. It'll be another week before I can coax her out of there.
Evet ama öyle hem nasıl olacak ulan o?
Longer if we're lucky.
<laughs> Barney, you're not an animal person.
Ugh.
O da kafana atladım o seni yer ha. Paramparça gider sonra seni zombiye dönüştürüyor.
Well, Gordon, go ahead. Slip into your suit now.
Abi şu suite'in güzelliğine bakar mısın ya? Hop. Geldi işte bizim sesimiz.
Well, Gordon, I see your H E V suit still fits you like a glove. At least the glove parts do.
Tabii tabii. Hazırız.
I've made a few modifications, but I'll just acquaint you with the essentials.
Ne yaptın kral?
Now, let's see.
Şunu düzeltelim ya.
The Mark five Hazardous Environment Suit has been redesigned for comfort and utility.
Çarpı kim ne ya? Aa bu ne?
Oh, dear.
Doc, we don't have time for this. At least get that suit juiced up, Gordon.
Good idea.
Şarj edeyim.
There's a charger on the wall.
Şöyle biliyorum onu.
I've modified your suit to draw power from Combine energy outlets, which are plentiful wherever they patrol.
İyi ki duvarda bir şarj dinamosu var. Combine'ların enerji noktası yükselebilmesi için. Hmm. Combine'lara göre yapmış. Buradaki çarpı kim ya?
Come on, let's get this show on the road.
Şuradaki biziz arkadaşlar. Şu Gordon Freeman. Bu sağdaki bizim abi. Şurada bir tane zenci var. Gördünüz mü? Abi çekilsen çok iyi olur. Şu zenci e, Alex'in babası. Bizim de dostumuz.
Well, come on. The cleaner's waiting.
Diğerlerini tanımıyorum. Diğerlerini tanımıyorum. Başka bir şey var mı ya burada acaba? Yukarılara baksak. Heh, flash geldi. Oh be. Flash kadar güzel bir şey yok.
Evet. Burası teleport yeri.
Gordon, why don't you position yourself near the panel over there and wait for my word?
Tabii.
Isaac, are you there?
Yes, yes, Eli. Bit of a holdup on this end.
O işte size gösterdiğim o zenci bu arkadaşlar.
His way into our lab.
Alex'in babası, bizim de dostumuz, yakın dostumuz.
That's not who I think it is, is it?
Evet benim.
Indeed it is, and it's our intention to send him packing straight away in the company of your lovely daughter.
Eyvallah kral. Ben de seni postalayacağım şimdi.
Ready for us, Dad?
We're all set on this end.
Then let's do it.
Aa o kim ya? Bak bunu hatırlamıyorum.
Let's see. Massless field flux should self-limit, and I've clamped the manifold parameters to C Y base and L T orbifold, Hilbert inclusive.
Evet.
Conditions could hardly be more ideal.
That's what you said last time.
Arkadaşlar başlangıcımızı, başlangıcımızı burada keselim.
Hey, uh, yeah, about that.
Initializing in three, two, one.
Evet şunu da gösterelim.
Oh, stakes.
Aha her şey gitti.
What now?
Diyecek bunu mu tak?
Uh, Doctor Pluck.
Tamam tamam. Taktım. Taktım sakin. Gördünüz mü arkadaşlar? Her şey bir fişe bakıyor.
Excellent.
You gonna let Gordon throw the switch?
Açayım.
Gordon, go right ahead.
Açtım.
Very good. Final sequence. Commencing now.
I can't look.
Ne güzel bakıyor bak. Ne güzel de bekliyor.
<laughs> Okay. <laughs> Oh,
Ne oluyor lan? Wow. Evet burada kapatacaktım ama vazgeçtim.
Well, did it work?
See for yourself.
Biz, biz binmeye baktığımızda... Aha.
Thank goodness. My relief is almost palpable.
Biz bineceğiz ya arkadaşlar. Biz bindikten sonra kapatırım.
Fantastic work, isn't it?
Well, I can't take all the credit. Doctor Freeman proved an able assistant.
Aha.
Let's go ahead and get Gordon through now.
Hoşuma gelmiş.
Right you are. Speak to you again in a few moments.
Nasıl bir nefes alma.
Good job, Gordon. Throwing that switch and all. I can see your M I T education really pays for itself.
Abi ne yaptım? Sadece şu şalteri açtım ya.
All right, Gordon. Your turn.
<laughs> Allah Allah.
Thanks.
Gordon, as soon as you're in position, we'll send you to Eli's.
And not a moment too soon.
Evet. Arkadaşlar. Oyunumuzu burada sonlandırıyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. İlk videom, yaptığım hatalar olsun, yanlışlar olsun. Umarım bunu e, şimdilik görmezden gelebilirsiniz. Sizinle büyüyeceğiz, sizinle büyük bir aile olacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.